Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz 9. sınıf Arapça ders kitabı 4. ünite, sayfa 126. Hayati, hayatım, enneşiyati, aktif, canlı hayatım. 3 tane ders var. O derslere bakalım nelermiş. Eddersül evveli birinci ders, yevmiyati günlüğüm. Eddersü sani ikinci ders, ba'de diraseti derslerden sonra. Eddersü salisu üçüncü ders, umarisu riyazeti spor yapıyorum arkadaşlar. 3 tane ders var. Onları beraber işleyeceğiz. Birinci dersimizden başlıyoruz arkadaşlar. Eddersül evveli birinci ders, yevmiyati günlüğüm. İstemi'a dinle, ilel ibarati ibareleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün. Me'aniha onun manasını müsteinen yardım alarak bir süveri resimden. İbareleri oku, onu düşün, onu tekrar et. Sonra onun manasını resimlerden yardım alarak düşün diyor. Bakıyoruz, burada bir tane günlük zaten yazmış. Kitabetül yevmiyati günlük yazan, günlük yazıyor ya da neymiş? Edderdeşetü sohbet etmek. Mesrurun mutlu, sevinçli. Mümaresetü kurete selleti. Kurete top demek, kürete selleti olunca basketbol oluyor. Mümarese de spor yapmak aslında ama burada oynamak anlamında kullanabiliriz. Basketbol oynamak. Yeş'uru hissediyor, bilberdi soğuk, soğuk hissediyor. Sayfa 127'de ikinci etkinliğe bakıyoruz. İkra oku, cümelel atiyeti gelen cümleleri oku ve teemmel düşün, meaniha onun manasını müsteinen yardım alarak bir suveri resimlerden yardım alarak diyor. Yeş'uru hissediyor, Hamidu Hamid ne hissediyormuş arkadaşlar? Bilberdi soğuk, Hamid soğuk hissediyor. Yeştaku özlüyor, Ömer'u Ömer ila istikaihi arkadaşını özlüyor. Ömer arkadaşını özlüyor. Teş'uru hissediyor, Zeynep'ü Zeynep bil harareti Zeynep sıcak hissediyor. Teştaku özlüyor, Canan ila ümmiha annesini, ümmiha annesi demek. Canan annesini özlüyor. Şe'are hissetti, Mahmudu Mahmud bir elemi acı. Nerede? Fi riclihi bacağında. Mahmud bacağında acı hissetti. İştaku özledi ya da özlüyor, özlem duyuyor. Malik Malik ila kelbihi, kelp köpek demek. Köpeğine, Malik köpeğine özlem duyuyor. Şearet hissetti. Fatıma Fatıma bir sururin sevinç, mutluluk. Fatıma sevinç hissetti.
İştaket yine özlem duyuyor. Meliketü melike ila sada demişiz. Sadikatiha arkadaşına, Melike arkadaşına özlem duyuyor. Hemen 128'e bakıyoruz arkadaşlar. 128'e baktığımızda ekmil tamamla el cümle cümleleri bima o şeyle beyne arasını gavseyni iki parantez arasındaki şeyle cümleleri tamamla. Kema gibi fil misaleyni iki örnekteki gibi. Diyor ki iki örnekteki gibi iki parantez arasındaki şeyle yani kelime ile cümleleri tamamla. Baktığımızda arkadaşlar birincisine ene ben eşuru hissediyorum. Bir elemi, bir elemin acı hissediyorum. Fi batni karnımda. Bakın burada parantez içerisinde elem vermiş. Elem acı demek arkadaşlar. Burada bize öğrettiği şey iki tane kalıp. Eşuru bi harfi ceriyle kullanılıyor arkadaşlar. Yeştaku da ila harfi ceriyle kullanıyor. Burada bize bunu öğretiyor. Bunlara özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Ene ben eşuru hissediyorum. Bir elemin acı hissediyorum. Fi batni karnımda. İkincisine baktığımızda medreseyi vermiş arkadaşlar. Teştaku. Özlüyorsun. Burada özne ne arkadaşlar? Sen. Gizli bir özne var. Kim? İla sen. Neyi özlüyorsun? Pardon. İla ile beraber kullanıldığını söylemiştik. Medresetike. Okulunu. Buradaki k iyelik zamiri. Bakın burada sen özlüyorsun dediği için zamir olarak burada neyi kullanmış arkadaşlar? Yine sen, senin okulunu kullanmış. İyelik zamirini kullanmış arkadaşlar. Yani şuradaki zamirle buradaki fiil uyumlu olacak arkadaşlar. Sen okulunu özlüyorsun. Bu arada iyelik zamirlerini de zaten ben anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Üçüncüsü eşuru hissediyorum. Kim hissediyor? Ben hissediyorum. Ne hissediyormuş arkadaşlar? Bir harareti. Bir hararetin, sıcaklık. Ben sıcaklık hissediyorum. Dördüncüsü eştaku, özlüyorum. Bakın burada özleyen kim? Ben özlüyorum. O zaman bana ait olan bir şeyi özlüyorumdur. Yine burada iyelik zamiri kullanacağız arkadaşlar. Neyi özlüyormuş? İla estika. Burada ben yaptım. Y. Y benim demek. Estika arkadaşlar demek. Ben arkadaşlarımı özlüyorum derken iyelik zamiri getireceğiz. Fiilimiz ben olduğu için burada da y'yi getirdim. Ben arkadaşlarımı özlüyorum. Beşincisi Ene ben şe'ertu hissettim. Ne hissetmiş? Hüzün arkadaşlar. Bir hüzün hissettim. Altıncısı iştektu özlüyorum. Yine burada özleyen kim? Ben. O zaman iyelik zamiri y gelecek arkadaşlar. Bakın getirdik. Kimi özlüyormuş? İla usreti, ailemi. Ailemi özlüyorum. Yedincisi yeştaku özlüyor. Kim özlüyor? O özlüyor arkadaşlar. O zaman yine buradaki zamirimiz değişecek. O özlüyor. Neyi özlüyormuş? İla beytihi ya da hu diyebiliriz. Beytuhu, beytihi arkadaşlar. Onun evini. Bakın onun evini. O evini özlüyor. Sekizincisi yeş'uru hissediyor. Bir ferahin mutluluk. Mutluluk hissediyor. Alttaki etkinliğimize geçelim. Ecib cevap ver anil esiletil atiyeti gelen sorulara hasebe göre suvari resimlere göre kema gibi fil misaleyni iki örnekteki gibi. Şurada yüz ifadelerini görüyorsunuz. Burada mutlu, burada da istemeyen bir yüz ifadesi var. Sorumuza baktığımızda birincisine hel teacibuke hoşuna gidiyor mu demek aslında bu. Acaba hoşuna gitmek. Kurretel kadem, küre top demekti, kadem ayak demek. Ayak topu, biz ona futbol diyoruz. Futbolu seviyor musun diyebiliriz arkadaşlar. Futbol oynamak ya da hoşuna gidiyor mu? Biz futbolu seviyor musun diyebiliriz. Şimdi yüz ifadesi mutlu olduğu için seviyormuş. Arkadaşlar helle sorulan sorulara iki şekilde cevap verilir. Ya neam yani evet demek ya da la ile arkadaşlar. Bu iki kalıpta cevap vereceksiniz. Cevap verirken de hel soru edatını atıyorsunuz. Kalan bu helin yerine neam ya da la artık cevabınız neyse onu ekliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar kalan kısmı olduğu gibi yazıyorsunuz. Yani soru kalıbını atıyorsunuz. Kalan kısmı olduğu gibi yazıyorsunuz. Şimdi burada mesela diyor ki futbolu sen seviyor musun? Biz Türkçe'de cevap verirken ne diyoruz arkadaşlar? Bir saniye. Hemen örnek verelim. Sen mesela diyoruz seviyor musun? Cevap verirken ne diyoruz? Ben. Ya da senin var mı ya da benim yok diyoruz. Bakın zamirimiz ne oldu arkadaşlar? Senken bana, bene dönüştü, bana dönüştü ya da fark etmiyor. Tek değişiklik buradaki zamirde olacak arkadaşlar. Mesela sen seviyor musun dediğinde ben seviyorum ya da ben hoşlanıyorum. Ama o dediğimizde yine zamir onunla olduğu için burada çok değişiklik yapmayacağız arkadaşlar. Ama senle sorulan sorularda zamirimizi değiştirip bene dönüştüreceğiz. Burada da onu yapmış. Hemen görüyoruz.
Sen futbolu seviyor musun? Yüz ifadesi mutlu olduğu için neam kullanmış. Evet. Tu'cibuni. Bakın arkadaşlar, burada neyi kullanmıştı? K'yi kullanmıştı. Burada Y'yi kullandı gördüğünüz gibi. Ben hoşlanıyorum. Hoşuma gidiyor. Ne? Küretel kademi. Futbol. Evet, ben futbolu seviyorum. Ben futboldan hoşlanıyorum. İkincisi yüz ifadesi güzel değil. Sevmiyor demek ki. Hoşuna gitmiyor. Hel yu'cibuke, senin hoşuna gidiyor mu? Hazel kitabu. Bu kitap senin hoşuna gidiyor mu? Ya da bu kitabı seviyor musun? Şimdi hayır diyecek. O yüzden önce la'yı kullanıyor arkadaşlar. La hayır demek. Sonra da sevmediğini ifade edecek. Onda da olumsuzluk edatı kullanması lazım. Bu da olumsuzluk anlamı katıyor. Birinci la hayır, ikincisi de fiille beraber kullanıldığında olumsuz ediyor arkadaşlar. La hayır, yu'cibuni sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Hazel kitap, bu kitap. Hayır, bu kitap hoşuma gitmiyor. Buraya baktığımızda üçüncüsüne hel tu'cibuke, seviyor musun, hoşuna gidiyor mu? Kitabetel yevmiyati neydi? Günlük yazmak. Günlük yazmak hoşuna gidiyor mu? Bakalım, hoşuna gitmiyormuş arkadaşlar. Nasıl yapacağız o zaman? Önce la hayır diyeceğiz. Sonra bir tane daha la getireceğiz. Hepsinde aynı kalıbı kullanıyorsunuz. Sonra kalan kısmı olduğu gibi yazıyorsunuz. Kitabetel yevmiyati. Biraz kötü oldu. Hayır, günlük yazmayı sevmiyorum ya da hoşuma gitmiyor. Bu üçünü de siz yapın arkadaşlar. Hel tucibuke, hoşuna gidiyor mu? Ziyareti, ziyaret etmek. Ekaribike, akrabalarını ziyaret etmek hoşuna gidiyor mu? Siz de diyeceksiniz ki akrabalarımı ziyaret etmek hoşuma gidiyor. Bunu yaparken soru kalıbına atıyorsunuz. Yerine evet olduğu için cevabınız neam getiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şuradaki zamiri ve buradaki zamiri değiştirmeniz gerekecek. K iken ki'ye dönüşecek. Cevabı siz yazarsınız. Üçüncüsü hel yu'cibuke, hoşuna gidiyor mu?
Zehabe gitmek ile sinema. Sinemaya gitmek hoşuna gidiyor mu? Burada bakın gayet gülen bir yüzü var. Evet, hoşuna gidiyormuş. Ne yapacaksınız? Soru kalıbını atıp neam yazacaksınız. Sonra da şuradaki K'yi Y'ye dönüştürüp cümleyi olduğu gibi yazacaksınız. Dördüncüsü hel yu'cibuke hoşuna gidiyor mu? Ellevnel ezraka mavi renk. Levn renk, ezrak mavi. Mavi renk hoşuna gidiyor mu? Bakalım hoşuna gitmiyormuş. Yine burada arkadaşlar K'yi değiştirip Y'ye dönüştüreceksiniz. Hel soru edatını atıp la'yı kullanacaksınız. Sonra la, la yu'cibuni diyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde etkinliği bitirmiş olacaksınız. Ve bu dersimizin son sayfası sayfa 129. Ecib cevap ver anil esileti atiyeti gelen sorulara cevap ver. Kema gibi fil misaleyni iki örnekteki gibi. Hel tufazziline hel tufazzilu tercih ediyorsun diyor. Kurete topu mu? Em yoksa el kitabe kitabı mı? Kitabı mı yoksa topu mu tercih ediyorsun demiş arkadaşlar. Soruyor burada. Hangisini tercih edersin? Cevap verecek şimdi aşağıda. Cevabına baktığımızda ene ben ufazzilu tercih ederim el kitabe kitabı alel kureti topa. Ben kitabı topa tercih ederim. Soru kalıbımız bu arkadaşlar. Cevabımız da bu şekilde olacak. Alttaki örneklerde tamamen bununla birebir aynı. Sorularını sormuş, siz de cevaplarını vermenizi istiyor sizden arkadaşlar. Biz soruların anlamlarına bakalım, cevapları siz yapın. Birinci soru hel tufazzilu tercih edersin el kitabe yazmayı em yoksa el kıraete okumayı mı? Yazmayı mı yoksa okumayı mı tercih edersin? Burada yine arkadaşlar ene getireceksiniz. Ene ufaddilu neyi tercih ediyorsanız bu size kalmış. Kitabı ya da yazmayı, mesela yazmayı tercih etseniz el kitabe alel kıraate yazmayı okumaya tercih ederim dersiniz. Diğerine baktığımızda arkadaşlar, hatta bakmadan şöyle hemen örneğimizi yazıyoruz. Yukarıya <laughs> bakıyorum. Pardon. Gra E T olacak arkadaşlar. T hatta bayağı kötü oldu. Şuraya yazalım.
Şu şekilde. İkinci soru, hel tufazzilu tercih edersin İngiliziyete, İngilizceyi mi em Arabiyete yoksa Arapçayı mı tercih edersin? Artık siz hangisini tercih ediyorsanız onu önce yazıyorsunuz, sonra ala getirip diğerini yazıyorsunuz. Üçüncüsü, sen kışı mı, şita kış demek, kışı mı tercih edersin em yoksa esayf yazı mı? Ve son sorumuz hel tufazzilu tercih edersin ederse dersi, ederse evveli birinci dersi mi em yoksa ahire ikinci yani son ders mi, birinci ders mi yoksa son dersi mi tercih edersin diye sormuş arkadaşlar. Hangisini tercih ediyorsanız önce tercih ettiğiniz şeyi yazıyorsunuz. Ene ufaddilu diyorsunuz. Önce tercih ettiğiniz şeyi yazıyorsunuz. Sonra da ala getirip ikinci tercihinizi yazıyorsunuz. Mesela burada dedik ki yazmayı okumaya tercih ederim. Mesela burada diyebilirsiniz ki Arapçayı İngilizceye tercih ederim diyeceksiniz. Burada atıyorum. O zaman ne diyeceksiniz? Ene ben ufaddilu tercih ederim neyi? El arabiyete, Arapçayı neye tercih ediyormuş? Alel İnciliziyeti. Ben Arapçayı İngilizceye tercih ederim. Bu ünitenin ikinci dersi devam edecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.